Merhaba. Uzun süredir YouTube izleyicisiyim. YouTube'da çok geniş bir yelpazede paylaşımları takip etmeye çalışıyorum. Kısa bir süredir de kendim bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Burada e, bugün biraz kendimden bahsetme ihtiyacı duydum. Kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Kemal Bahadır. Ege Üniversitesi Felsefe mezunuyum. Bir diplomamda, bir felsefe diplomam da Almanya'dan var. Aslında master için gitmiştim ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Türkiye'deki diplomamı saymadılar. O yüzden yeni bir diploma, yeniden okuyup yeniden bir diploma edinmem gerekti. Master programını, master tezimi taslağını çıkardığımda da yani senin yapmaya çalıştığın konuda bizim hiçbir fikrimiz yok demeleri üzerlerine sinirlenip geri döndüm. Dolayısıyla kariyer planlarım alt üst oldu. E, memlekete döndüğümde de uzun süre okumanın, uzun süre piyasadan uzak kalmanın getirdiği bir dezavantaj vardı. Yani kimse iş vermek istemedi. Bunun üzerine nasıl olsa yabancı dil biliyorum deyip kapağı Antalya'ya, turizm bölgesine attım. O gün bugün turizmde çalışıyorum. Yaptığım işler öyle ahım şahım değil. Tezgahtarlık yapıyorum. Yani <laughs> e, tişört satmaktan ayakkabı satmaya, masaj satmaktan gezi satmaya kadar turizmde para getirecek, geçimini sağlayacak ne varsa o işleri yaptım. E, bu sene istirahat senemiz. Muhtemel ki seneye de öyle olacak. Çünkü pandemi var, turist yok. Turizmin bir avantajı oldu. Ee, İngilizce, İngilizcem kötüydü, İngilizcemi geliştirmem gerekti. Almanca ayakta durdu. Almancayı taze tuttum. Ve Rusça öğrenmeye başladım. Ee, Fransızca ve İspanyolca da öğrenmeye niyetliyim. Buna da çaba sarf edeceğim. Fransızca ve İspanyolca öğrenme arzum uzun süredir var. Ama bir YouTube izleyicisi olarak e, bunun daha da önemli olduğunun farkındayım. Çünkü özellikle Belgesel alanında belli dönemleri anlatan e, e, epey İspanyolca e, şey var, belge var, paylaşım var, belgesel var. Epey Fransızca belgesel var. Bunlar İngilizce, Almanca e, belgesellerden çok daha detay anlatan şeyler. Ee, birkaç dilde izleyince, bir konuyu birkaç dilde izleyince sağlamasını da yapmış oluyorsunuz. Böyle bir avantajı da doğabiliyor. Ee, bu nedenle ilgimi çekiyor. Mutlaka Fransızca ve İspanyolca da öğrenmek istiyorum. E benim gibi yaşı biraz ilerlemiş bir insan için bu arzu hayal mi? Değil. Öğrenmenin yaşı yok. Mutlaka insan kendi artılarını yaratması gerekiyor. Uzun eğitimin getirdiği bir disiplin bu, bir zorunluluk bu. Zaman bulabiliyor muyum? E, bu sene zamanım var. Muhtemelen seneye de zamanım var. Turizme tekrar döndüğümde, turizm tekrar canlandığında döndüğümde daha akıcı bir İngilizcem, daha akıcı bir Almancam, daha akıcı bir Rusçam ve en azından Fransızca bir şeyler geveleyebilecek kadar bir temelim olsun istiyorum. Bunu yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Söyleyeceklerim bugün yalnız bu kadar. Kendinize iyi bakın.